Selam arkadaşlar. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum iki tane çubuk kraker deneyeceğiz. Ve yüksek ihtimalle aktüel ürün. Biri Meksika acılı, biri de pesto soslu. Ama daha önce ben pesto sos hiç yemedim. Ondan dolayı direkt pesto sostan başlayacağım. İçi bu şekilde. Tadına bakalım. Eğer pesto sos böyleyse kötüymüş. Hafif bir tadı var. Böyle tatlı, tuzlu, hafif bir kraker. Tam bir baharat kokuyor, acı kokuyor. İçi de bu şekilde. Acı var ama acı hissedilmiyor. Tuz oranı da biraz düşük gibi geldi bana. Bunu vermezsem beni burada döver. Elimi tutuyor. Bunu seçeceğim gerçekten hiç aklıma gelmezdi. İzlediğin için teşekkür ederim. Ayrıca lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.